Vay canına, bu muhteşem. Ashley, çek şu ayaklarını. Sana da merhaba kanka. O da nedir? Sadece müthiş bir jimnastik oyunu. Amigo kızlarla kıyaslanabilecek bir şey değil. Bu ondan daha iyi. Hayır. Ah öyle mi? Hadi kanıtla. Ay. Ha? Öyle mi? Ne? Peki tamam. Bu savaş resmen başladı. Hah. Aa, demek öyle. O zaman parti başlasın. Peynir. Hey hey. Muhteşem amigolar. Hoşçakalın arkadaşlar. Ha? Aa, çok mu sıkıcı oldu bu? Hayranlarım nasılsınız? Daima kendinize güvenin. Hey şaka gibi. Justin orada ne yapıyor? Dans mı ediyor? Ayakları kök salmış gibi. Bir dakika. Galiba jimnastik yapıyor. Bunu yapmayı ne zaman öğrendi bu? Aa, aklıma bir fikir geldi. Kendini geriye, ellerinin üstüne atıyorsun. Tamam, anladım. Evet. Hiç de zor değilmiş. Burada yetenekli olan sadece o değil. Ben de bu şeylerin çoğunu yapabilirim. Hmm. Demek hala uyuyorsun. Merak etme, birazdan uyanırsın. Önünde koca bir gün var. Ay, sabah mı oldu bu? Ha? Bu şey de ne? Hayır, bana yaklaşma. Olamaz, bana zarar verme. <laughs> Korktun mu Justin? <laughs> Evet, canımı acıtma. <laughs> Bunu neden yapayım? <laughs> Ashley, sen miydin? Yüzünü görmeliydin. Başardık arkadaşlar. Öyle viral olacaksın ki. Görüşürüz. Ah, öyle mi? Bunu yanına bırakmayacağım. İş başına. Kendini çok akıllı sanıyor. Hareketimi bile çalmış. Bu iyi olmadı ama düzeltebilirim. Başardık arkadaşlar. Aa, Ashley. Selam. Ha? Şuraya gelsene. Tamam. Ah, beni neden çağırdın? Şunu izle.
Önce bir bacağımı geçiriyorum. Sonra da diğerine. İşte çok kolay, sıra sende. Gerçekten mi? Ben bunu uykuda bile yaparım. Bir bacak, ikinci bacak ve... Ah, ne? Tam da düşündüğüm gibi oldu. Kalçam o kadar büyük mü? Hazır oradayken biraz eğlenebilirim. Justin, yapma! Kıpırdamayı kes. Eh, işte böyle. Dişe diş. Bekle, beni böyle bırakamazsın. Olamaz. Of! Ah! Ne? Uyanmak için erken daha. Ama kalkmak istemiyorum. Ah. Sessiz ol. Ah, bu kadar yeter. Neden durmuyorsun? Hadi ah, kes sesini işte. Ay. Pek güzel sayılmam. Canlı olduğum bile anlaşılmıyor. Neyse. Ah, ah, sırtım. Bana yeni bir yatak lazım. Ha, belki de yaşlanıyorumdur. Şöyle iyice esnesem iyi gelir. Daha iyi. Ah, yatak odam nereye gitti? Ha? Burası bir tiyatro mu? Justin? Burada neler oluyor? Ve neden bu kadar muhteşem görünüyorsun? Daha yeni uyandın. Erkenci olduğun söylenemez. Diğer yandan ben kalkar kalkmaz hazırım. Ah canına, ne kadar özelmişsin. Ah, gösteri başlamak üzere. Görüşürüz. Vay vay vay. Ne yapıyor bu? Aa, İlk hareketimi görmek ister misiniz? Hayranlarını sevdiği belli. İnsanlara istediklerini vermeliyim. Bam! Hey! İnanamıyorum, ne kadar kıvrak. Şimdi de diğer tarafa. Evet. Beğendiniz mi? Etkileyici. İşte alkışları alayım. Beni sizler var ettiniz. Ha? Sıra sende. Ah, olmaz. Hayır. Ah, çok sıkıcısın. Aa, Ashley. Dans etmeye hazır mısın? Çık şuraya. İnanamıyorum. E, selam. Ha, bir dakika. Şunu bir ayarlayayım. Tamam oldu, evet.
Evet. Ne yaptığını biliyor mu bu? Ah, olamaz. Başım dönmeye başladı. Ah! Ah, bu çok acı verici. Özellikle de benim için. Şimdi de büyük san. Hmm, bir dakika. Hadi. Ah, boynunu kıracak. Ah, beğendiniz mi? Hey, o kadar kötü müydü ya? Lütfen, bu bir rüya olsun lütfen. Ah, çok şükür. Ah, ah geçti. Ah. Ne? Bu gerçek olamaz. Justin yine sahnede. Ah! Ah, bu şeyi nereye koysam? Ağzıma atayım. Sıra kremada. Biraz sana, biraz da bana. Ah, ne kadar güzel. Ashley, bir numara görmek ister misin? Büyülenmeye hazır ol. Bundan emin misin? Hula hoop'un ne özelliği var? Şu dengeye bak. Yani biraz etkileyici sayılabilir. Evet ama yapamayacağım bir şey değil. Evet tabii. Buyur yap o zaman. Madem ısrar ediyorsun. Ayak yukarı. Ah, az kalsın yapıyordum. Ah, bir saniye ver. Ah, hadi ama. Ah, niye bu kadar zor? Justin yaparken çok kolay görünüyordu. Ah, yılbaşına kadar yapar mısın? E, yapıyorum. Yaptım. Ah. Tamam. Peki sen kazandın. Teşekkür ederim. Pastama geri dönüyorum. Gösteriş düşkünü. En azından krem şantim var. Bunu yapıp durmak zorunda mı? Gel gözüme sok. Ah tabii ya. Ah, bu çok güzel olacak. Hey Justin. Aa. Hı? İster misin? Dur bir dakika. Bak. Benim özel yöntemimle yemelisin. Bunu tut ve izle. Hah! Tam isabet. Tamam, ha, bir deneyeyim. Şimdi koluma mı vuruyorum yani? Hazır. Oo, nereye gitti? Aa, tuhaf. Dur, tekrardan denemek istiyorum. Hazır. Ateş. Ha? Ah, bu zaman kaybından başka bir şey değil. Bekle, üçüncü de olacak.
Bu kez kesinlikle yapacağım. Ve vur. E, bu şeyler nereye kayboluyor? E, bir dakika. Yukarı çıkan bir şeyin yere inmesi gerekir. Aa, hayır. Evet, galiba haklıydım. Ha, bunu yaptığıma pişmanım. Gülme, gülme. Sence bu komik mi? Bakalım sana sarılınca da gülebilecek misin?
Of, umarım eşyalarımı dolapta bırakmamışımdır. Ya anahtarımı unutmuşum. Ah, hey, bu iyi oldu. Gel buraya aptal sırt çantası. Çık omzumdan. Of! Gir şuraya, gözüm görmesin. Amigoluğa hazırım. Ah, amanın. Dolap saçımı kaptı. Bırak beni. Of, bu çok acıttı. Pekala, hadi bastır, bunu yapabiliriz. Pardon, geciktim. Tekrar geciktiğine inanamıyorum. <laughs> Hey, hey, selam, ne haber? Pekala, amigoluğa hazırım. Hadi yeni hareketleri çalışalım. Evet, çok iyi yapıyoruz. Saçları ne güzel. Pekala, şimdi biraz vitesi arttıralım. Ver coşkuyu. Peki, madem öyle. Aa, saçı yüzüme çarptı. Of, saçın yüzümü kırbaçladı. Vurma bana, vurma bana. Öbür yana savur. Yoo! Uuu, fena düştü. Hadi, bir planım var. Beni izle. Ahem. Ah, selam, ne haber? Bu sorunu kökünden çözeceğiz. İşte ilk adım tamam. Sıra ikincisinde. Şimdi birkaç saç lastiği gerekli. Pekala, elimizde iki kuyruk var. Şimdi bunları birleştirelim. İkisini de ikiye ayır ve birbirlerinin içinden geçir. Sonuna gelene kadar birkaç kez bunu tekrarlamak yeterli. İşte bitti. Hem saçın da artık güzelce kontrol altında. Ve artık tezahürata geri dönebiliriz. Woohoo! Haydi bastır!
Pekala, buna hazır mısın? Kesinlikle. Hadi yapalım. Başlıyorum. Yere sırt üstü yatıyorum. Dizlerime tutun. Tada! Şimdi öyle kal. Bitti. Size meydan okuyoruz. Peki, tamam, o kadar da zor görünmüyor. Hadi yapalım şunu. İlk olarak sırt üstü yatıyorum. Tamam, şimdi sen de üstüme gel. Hazır mısın? Dizlerimi tuttun mu? Ay, tamam, sanırım oluyor. Oo, oo, zormuş bu. E, pekala, saat tutun. E, cidden mi? Böyle mi yapacaklar? Evet, meydan okumayı tamamladık.
Vay, ne garip bir yer.
Yine mi yarışacağız?
Peki, arkanıza bakın.
Ne? Bunca şey ne ara geldi?
Bu ödülleri alabilirsiniz. Sanırım bir deneyebiliriz. Peki, hadi bakalım. Ne çılgın bir baltaymış.
Gözlerimi hedefime diktim. Bu şeyi alacağım işte.
Emin olamadım, zor görünüyor.
Pekala ve... Aa! Evet, eskiden pompon kızdım.
Hayır.
Ne? Hayır, dur. Aa!
Oo, tam isabet. Çok iyi. Ya şimdi? Ama ben mi? E, hadi ama bacağım. Dur. Benim daha iyi bir fikrim var. Peki, hadi bakalım. Oo, içeceklere ulaştım. Süper.
Hey, bu adil değildi. Bir daha denerim o zaman. Bak. Dur biraz, sanırım fazla kaldırdım.
Tüh. Tüh tabii ya. Dikkat et. Umarım limon seviyorsundur. Hmm, ekşi. Hazırlan.
Ekşi şeyleri hiç sevmem. Chris.
Ya ne kötü.
Ah, tamam.
Oo, çok sert.
Ah, berbattı. Git ya.
Fare kapanı mı? iPhone'u denemeyi tercih ederim. Ne kadar zor olabilir ki, değil mi? Aa!
Yok artık, ulaştı. İyi de nasıl? Neler oluyor?
Olanları gördünüz mü millet? Tebrikler. Yapabileceğimi biliyordum. Hepsi benim. Hayatımın en güzel günü.
Evet, yemek zamanı. Öncelikle sebzelerim. Kalanını da unutmayayım. Ay, ne sevimli minik kapların ve çatalın var. Teşekkürler. Küçük salatamı yemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, aslında yiyecekleri tatsam iyi olacak. Çünkü planıma sadık kaldığımdan emin olmalıyım.
Şu havucu tartayım. Hadi göster, çabuk. Tamam, bu iyi. Hmm, <laughs> çok iyiymiş. Kıtır kıtır ve tatlı. Ama havuçların çok küçük. Ha, olamaz. Doğruca belime gitti. Ha? Sen ne yapıyorsun? Hemen birkaç kalça hareketi yapmam gerek. Öğle yemeğimin yediğim kadarını yakmalıyım. Bu kadar abartılacak ne var anlamıyorum. Hey, bu antrenman torbası da nereden geldi? Evden getirdim tabii ki. Oh, iyi egzersiz yaptım. Sıvı almayı unutmamalıyım. Hmm, <laughs> su çok güzel. İşim bittiğine göre artık ben de yemeğimi yiyebilirim. Aman tanrım, şu getirdiğin yiyeceklere bak. Bir bakayım. Nereden başlasam? Kızarmış tavuk, hamburger, kola. Sanırım tavukla başlayacağım. Dur. Sen ne yapıyorsun? Bu yiyecekler çok sağlıksız. Onları yiyemezsin. Hemen at onları. İyi de öğle yemeğinde ne yiyeceğim o zaman? Al, havuç yemeye başla. Sana iyi eğlenceler. Harikalar. Bak bende de bir tane var. Bu kızarmış tavuk kadar iyi değil ama. Havuçlar harika değil mi? Evet, havuçlar iyi ve çoklar. Aa, kapta sadece bir tane kalmış. Hepsini sen mi yedin? Ay, dev bir havuca dönüşmüşsün. O kadar fazla yemedim ki. Pekala. İkinci meydan okuma. Hazır mısın? Bileklerimi tut. Hadi bakalım. Hmm, bu yapılabilir görünüyor sanırım. Şimdi kollarımı onların yaptığı gibi tut. Şimdi de sanırım bacağının üstüne basacağım. Bir dakika, öbür bacağımı dene. Dur dur dur, tamam, hazır mısın? Hadi bakalım. Ay! Tamam, ikinci girişim. Yok, düşüyorum. Ah, tamam, rolleri değiştirelim. Amanın, bu işte hiç de iyi değiller. E, çok kötüler ya. Eh, pes ediyoruz, bunu yapamadık. Ah evet, antrenman tacım. Her duruma göre bir tane takmalıyım. Teşekkürler, gidebilirsin.
Oh, bu zor bir çalışma. Çok iyi gidiyorsunuz prenses. İp atlamak harika bir kardiyodur. Ve hop yukarı. Squat hareketi bacaklarımı ve gövdemi güçlendirecek. Tahtıma oturunca güzel görünmeliyim. Ah, rüzgar lütfen. Sıvı tüketmeyi unutmayın prensesim. Ah, kendimi harika hissediyorum. Pekala, hadi devam edelim. Of, yemin ederim iki tane dolu kova kadar ağır bir şey yok. Şuraya bir uzanayım da. Ah, keşke merdivenim olsaydı. Oh, gerçekten tüm kaslarım yanıyor bugün. Toplanacak ne kadar çok çöp var. Ah, amma sıkı antrenmandı. Hey, kaslarım güzel ve güçlü görünüyor. Jimnastik yapmayı biliyor musun? Yoksa en sevdiğin takımın Amigo ekibinde misin? Hangisini yaparsan yap, bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma.